Arkadaşlar merhaba, ben Meltem TURUNC, kanalıma hoş geldiniz. 2019 YDT sınavında çıkmış soruları analiz ediyorum. Daha önce 5 tane ilk 5 soruyu, kelime sorularını, daha sonraki videomda da tense sorularını analiz etmiştik. Şimdi de 11 ile 15 arası bağlaç sorularını ya da kalıp sorularını birlikte inceleyeceğiz. Bakalım, hemen geçelim 11. sorumuz. Most people can find benefits in cross-cultural living or learning. Some experience psychological blocks and other inhibiting effects due to culture shock. İlk başta bir boşluğumuz var ve bağlaç sorusu. Bağlaç sorularında bağlaç soruları işte neden sonuç olabilir, zıtlık olabilir, şart olabilir. Buna göre bakacağız. Zıtlık bağlaçlarında en belirgin özellik bir cümlenin bir tarafının artı diğer tarafının eksi olmasıdır. Bu şekilde bakarsak daha profesyonel bir bakış açısıyla bakmış oluruz. Daha kolay çözeriz. Bakalım, burada da bir tarafta virgülle ayrılmış zaten, benefits diyor, yarardan bahsediyor. Diğer tarafta da psikolojik bloklardan bahsediyor. Bir zarardan, eksi bir şeyden bahsediyor. Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman çoğu insan kültürler arası yaşamda veya öğrenmede fayda bulabilirken ya da bulduğunu söylüyor. Bazıları kültür şoku nedeniyle psikolojik bloklar ve diğer engelleyici etkiler yaşar. Burada ne var? Kültürler arası yaşamın bir olumlu bir olumsuz özelliğinden bahsetmiş. Kimi böyleyken diğer tarafta böyle. Yani bir taraf artı diğer taraf eksi, bir taraf siyah diğer taraf beyaz, bir avantaj bir dezavantaj. Böyle bir durumda gözümüz while arayacak arkadaşlar. While. Yani cevabımız C şıkkı. Diğer bağlaçlarımız because sebep sonuç bildiriyor. Only when yalnız, ancak, sadece, şu durumda gibi. Unless madıkça, medikçe, bu olmadıkça, bunlar hep şart bildiriyor. Provided that de yine bir koşuldan bahsediyor, şarttan bahsediyor. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. 12. sorumuz. Brain death happens when the brain shows no signs of any activity. Beyin herhangi bir faaliyet belirtisi göstermediğinde beyin ölümü gerçekleşir. Tamam. Diğer tarafta virgül. Machines are keeping the heart and lung working. Makineler kalbi ve akciğerleri çalıştırıyor. Bir tarafta beyin ölümünün gerçekleştiğini, diğer tarafta da makinelerin kalbi ve akciğerleri çalıştırdığını söylemiş. Nasıl bir bağlaç lazım ki bana bu iki cümleyi birleştirdiğimde mantıklı bir cümle olsun? Bakalım, even if var A şıkkında. A, even if çalıştırıyor olsa bile, evet, yani kalbimiz ve akciğerlerimiz çalışıyor olsa bile makineler tarafından beyin herhangi bir faaliyet göstermediği zaman beyin ölümü gerçekleşir. Evet, makinelerin çalıştırması beyin ölümünü gerçekleşmeyeceği anlamına gelmiyor.
Diğer şıklarımıza bakalım. In case olursa diye durumunda diyor. Because çünkü, until e kadar, after da bundan sonra, bunlar yerine koyduğumuz zaman anlamsız oluyor. 13. soru. Birds nest differ from nokta nokta species to the next and nokta nokta nest has its own style of architecture including location, materials and shape. Kuş yuvaları türden diğerine farklılık gösterir ve nokta nokta yuvanın konumu, malzemeleri ve şekli de dahil olmak üzere kendi mimari tarzı vardır. Şöyle durup bir düşündüğümüzde kuş yuvalarının her birinin kendine ait tarzı olduğunu, bir türün diğerine göre farklılık gösterdiğini düşünelim. Evet, cümleyi toparladığımız zaman hani eksik olan şey nedir diye aradığımız zaman zaten bir türden diğerine her bir yuva gibi kendiliğinden geliyor. Burada da şıklarımızda B şıkkında one species to the next, bir türden diğerine ya da her yuvanın kendine ait özellikleri var ya, each has diye devam edersek B şıkkı oluyor. Şeyde D'de ve E'de her diyor. Her tür farklılık gösterir. Sonra C'de some diyor, belirsizlik. Other da yine zamir, belirsiz bir zamir. Bir türden diğerine farklılık gösterir. Türkçe'ye çevirdiğimizde daha güzel oluyor. 14. sorumuzda Town of Ushuaia lies at the southern tip of Argentina. Ushuaia kasabası Arjantin'in güney ucunda yer alıyor demiş. Sonra nokta nokta close to the Arctic nokta nokta it's bitterly cold for much of the year. Yılın Antarktika'ya yakın, yılın çoğunda aşırı derecede soğuk. Burada bir kalıp lazım. Bize so that kalıbı, such that kalıbı, either or kalıbı, böyle neither nor bir sürü kalıplarımız var. Ama anlam olarak hangisi uyuyor ona bakacağız. Yani Ushuaia kasabası Arjantin'in en güney noktasında, Antarktik'ten bahsetmiş. Yani Antarktika'ya o kadar yakın ki yılın çoğunda aşırı derecede soğuk. Yani yakın olmasından dolayı soğuk. Şimdi burada such that kalıbı var. Such that, so that'le çok karıştırılıyor. Birbirine de benziyor. Such that'te ayrım neydi? Kendinden sonra tamlama alır. Örnek olarak yani sıfat var. Such close to the Arctic olmak olmaz. Such close ne olur? Country olur, land olur. Yani öyle yakın bir ülke ki bir sıfat tamlaması arayacağız. O yüzden such that kalıbı olmaz. As as kadar anlamında bir eşitlik veriyor. The more the more bir şeyin dereceli olarak birbirine paralel olarak arttığını söylüyor. Mesela ne kadar çok çalışırsan o kadar yüksek not alırsın gibi. Either ya böyle ya da şöyle anlamında. O yüzden E şıkkındaki so that kalıbımız çok uyuyor. Arktik'e işte Antarktika'ya yakın olması falan.
15. Sorumuza geldik. The numerous Italian princess palaces became significant centers of the Renaissance and the Baroque periods. Nokta nokta their comparatively minor political influence. Hani 11. Soruda çözmüştük ya, bir zıtlık var diye. Burada da bakın, dikkat ederseniz kelimelerde bir zıtlık var. Bir tarafta significant, önemli var. Bir tarafta da minor, önemsiz, küçük var. Yani burada da bir zıtlık bağlacı arayacağız. Daha önce while ile yapmıştık. Buradaki zıtlık bağlaçlarımıza bakalım. Due to'den dolayı demek, bir sebep açıklıyor. Rather than bir tercih, bir kıyas var. In terms of bir şeyin açısından. Mesela az önce 13. Soruda vardı ya, mesela ne vardı? Style, kuş yuvalarının stili açısından, işte mimari açıdan, yer açısından, madde açısından, material. Böyle bir şey gerekiyor in terms of kullanmak için. As well as de aynı zamanda demek, ekstradan bir bilgi, özellik vermem gerekiyor. Burada despite benim doğru cevabım, rağmen anlamında. Bunu cümleye koyduğum zaman da çevirecek olursak, çok sayıda İtalyan prens sarayı nispeten küçük siyasi etkilerine rağmen Rönesans'ın ve Barok dönemin önemli merkezleri haline geldi. Burada zıtlık nedir? Siyasi etkileri küçük ama önemli, significant'lar, önemli merkezler. Yani significant ve minor dedik, bize zıtlığı veren, beni zıtlık bağlacına götüren kelimeler. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Her zaman bağlaç soruları sınavlarda çıkar. Bağlaçların yeri, önemi büyük. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olun, takipte kalın. Kendinize iyi bakın.